Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından kent genelinde 02 Genel Asayiş Uygulaması kapsamında 239 polisten oluşan 45 ekiple uygulama yapıldı. İl Emniyet Müdürlüğü tarafından aynı anda düzenlenen uygulamada özel harekat, terörle mücadele, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekiplerinin yanı sıra narkotik köpekleri de katıldı. Polis ekipleri tarafından metruk binalar, park bahçeler, mahalleler ve araç kontrol edildi. Uygulamada 2940 şüpheli sorgulandı, 375 araç sorgulaması, 19 umuma açık yer, 35 metruk bina, bahçe ve park alanları kontrol edildi. Uygulamada 7 kişi karantina ihlali hakkında işlem yapıldı. 15 asker kaçağı tespit edildi, ruhsatsız 3 iş yerine işlem yapılırken 11 aracı ise para cezası uygulandı. Bir araç ise trafikten men edildi. Gözaltına alınan bir şüpheli üzerinden uyuşturucu çıktı. Ekipler tarafından yapılan uygulamaların aralıksız olarak devam edeceğini belirterek yaşanılabilecek olumsuz durumlarda vatandaşların 112'yi aramalarını istediler.